Her şey bir Ramazan'da başladı. O her şeyin ne olduğunu anlıyorsunuz. Ramazan'da başlayan ruh ne? İslam'ın o güzel adımları ve nereye kadar geldiğine dair o mesajları hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Size bir dünya haritası getirdim. Şöyle bir haritayı sizin gözlerinizin önüne koyayım. Şu haritaya bakın. Şurada bakın Suudi Arabistan. Şuradan başlayan bir hareket dünyanın tamamına yayılıyor. Çok kısa bir zamanda hem de. Şu anda şu haritanın üstünde Müslümanların yaşamadığı bir yer yok. En uçtan en uca kadar, en ücra köşeden en merkeze kadar nereyi konuşursak konuşalım. Mesela biz şöyle bizim için en uzak olan bir yer Avustralya'yı konuşalım. Bizim için en uzak yer Alaska'yı konuşalım. Bizim için en uzak yer Afrika'nın en ücra köşelerini konuşalım. Az ya da çok Müslüman nüfusun, Müslümanların olduğu bir haritadan bahsediyoruz. Şu haritada ezan-ı Muhammedi'nin okunmadığı yer yok. Bazı yerlerden gümbür gümbür, bazı yerlerden belki içeride ama ezan-ı Muhammedi'nin okunmadığı, namaz için secde adına alınların yere konulmadığı, Kur'an'ın sesinin duyulmadığı, Müslümanların birbirlerine Esselamu Aleyküm diyerek İslam'ın parolası ve mesajını vermedikleri yer yok gibidir. iki yüz küsür, iki yüz otuz altı tane ülkeden bahsediliyor şu andaki dünya haritasında. iki yüz otuz altı tane ülkedeki her tarafta durum böyle. Ve bu iş şurada bakın Suudi Arabistan'da Mekke denilen ve o gün nüfusu on bin olan bir şehirdeki bir insanın hareketiyle başladı. Bir insanın hareketiyle böyle bir manzara oluşmuş oldu.